Trendyol Süper Lig'in 21. haftasında Fenerbahçe ile Natura Dünyası Gençlerbirliği karşı karşıya geldi. Sarı lacivertliler mücadeleden 3-1'lik galibiyetle ayrılarak 3 puanın sahibi oldu. Şimdi Fenerbahçe Gençlerbirliği maçının ünlü spor yazarlarının yorumlarıyla dikkat çeken ifadelere geçelim. En doğru spor haberleri için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Fenerbahçe, defans hattına baktığınız zaman sarsaklar, biraz öne doğru ilerledikçe koşanlar, 3. bölgeye geldiğinizde ustalar, Kante ve Guendouzi ikilisi en çok merak edilendi. Maçın temposu ve hükmünü onlar verecek, Asensio ile Talisca da son sözü söyleyecekti. Fenerbahçe'yi sola yönlendirip Oosterwolde ve Mert Müldür üstünden oynamasını istediler. Topu o bölgeye taşıtıp kolayca da kaptılar. Peş peşe gelen 3 gol, takıma santrfor almadılar eleştirisi bölümüne sus işareti de yaptı. 3 günlük maç serilerine bir haftalığına ara verip biraz nefes alma, tatil yapma fırsatı da bulacaklar. Oyunun temposunun düşüklüğü Kadıköy'deki üstelik Kanteli bir maç için yeterli değil elbette. İşin soyunma odası bölümünde 3 puanla bitirelim, sağ salim Trabzon'a hazırlanalım aklı da vardır. Kazanmaları gerekiyordu, kazandılar. Kante taraftar ile tanıştı, oyun olarak eksik kaldı. Şerif ortama adım attı, merkezde açtığı alan son 10 dakikada etkili şutları getirdi. Fenerbahçe oyuna sahaya çok iyi konumlanmış, taktik sadakat içinde rakibe boğucu ön alan baskısı yapmadan sakin başladı. Her geçen dakika istekli, iştahlı oyunla ağırlığını, kalitesini ortaya koydu. Asensio tam bir futbol profesörü. Oyun aklı ve paslarıyla resital yaptı. Kerem attığı gollerle üzerindeki baskıdan kurtuldu. Bu Fener başka Fener, inanın rakipleri darmadağın eder. Sol beki yama olmasına karşın Mert Müldür o bölgede harika işler yapıyor. Santrforu yok, gol olup yağıyor. Dün stadyuma gelenlerin %90'ı eminim Kante'yi izlemeye gelmiştir. Onun takıma girmesiyle diğerlerinin bir şeyi yapamadığını fark ettiniz mi? Dikine oynamak. Asensio uzun süredir kendi bölgesinde oynamıyordu. Hem 10 numara pozisyonuna geçip hem de arkasında Kante oynayınca daha rahatladı. Gençlerbirliği karşısında adeta resital izletti bizlere. Hele Kerem'e topukla yaptığı bir asist yaptı ki, böyle oyuncuları izlemeyi özlemişiz. Kerem 2 gol atarak taraftarla arasını düzeltti. Kante transferiyle iyice havaya giren, kenetlenen Fenerbahçe, Gençlerbirliği engelini çok rahat ve farklı geçti. Bütün gözler elbette ki Kante'nin üzerindeydi. Oyunda kaldığı 61 dakika boyunca kalitesini konuşturdu. Kerem Aktürkoğlu'nun attığı ilk golde topu kapan ve Asensio'yu gören isim Kante'ydi.
Kerem Aktürkoğlu'nun attığı ilk golde topu kapan ve Asensio'yu gören isim Kante'ydi. Fenerbahçe'nin iki lider oyuncusu var. 9 numara pozisyonunda oynayan Talisca ve 10 numara Asensio. Bu iki oyuncu güçlerini ve kalitesini birleştirince tahrip gücü yüksek bir Fenerbahçe ortaya çıkıyor. Dün de öyle oldu. Fenerbahçe ilk yarıda vites yükseltip gaza basınca 3 puanı getirecek skoru üretti. İkinci yarıda ise Trabzonspor derbisi düşünülerek frene basıldı. Bu yüzden ikinci yarının ilk 15 dakikasında Gençlerbirliği etkili oldu ve kornerden golü de buldu başkent temsilcisi. Fenerbahçe'nin yediği golde kaleci Ederson'un hatası var. Karşılaşmanın en güzel hareketi ise 41. dakikada Oğulcan Ülgün'den geldi. Mert Müldür'ün yerde yattığını gören Oğulcan, gol pozisyonunu devam ettirmedi ve durdu. Oğulcan'ın bu centilmence hareketini tribünler alkışladı. Bu güzel oyuna yakışacak bir hareket yaptı Oğulcan. Helal olsun. Bu sezonun Fair Play ödülüne aday olmalı bu hareketiyle. Fenerbahçe'de Oosterwolde her maç rakipleriyle tartışmaya giriyor.